Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sesimden dolayı özür diliyorum, biraz grip oldum ama yine de bugünü vloglamak istedim. Ee, eşimle beraber bayağıdır ev bakıyoruz. Çoğu ev çok küçük oluyor. Bir tane ev beğendik. Emlakçıyla konuştuk, bugüne bize randevu ayarlamıştı. Şimdi ona gidip bakacağız. Ee, ben de hazırlandım. Hazır bugünü değerlendirmek istiyorken sizinle de video çekmek istedim. Gideceğimiz birkaç işlerimiz daha var. Onları da halledeceğiz falan. Hepsini bu videoda toplamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bayağıdır da video çekmiyordum. Gerçekten çok özlemişim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi ev görüşmemize biraz daha vakit olduğu için e, Türk mobilyacısına geldik. Halı bakmak için. E, biraz yakınlarımızdaydı. Ama bayağı mobilya varmış burada.
Lazım olacak çünkü bizim e, iki yüz altmışa yüz otuz aslında.
Bayağı bir halı varmış burada.
Şimdi yüz otuz genişlik herhalde yok.
Biz halıyı yatak odası için bakıyoruz. Ölçülere göre biraz e, halılar bize küçük kalıyor. Ama e, şöyle daha büyüğünü alıp kestirebiliyormuşuz. Çok fazla çeşit var. Gerçekten Türk mağazasına gelmek böyle o kadar <laughs> güzel çeşitler var ki anlatamam size. Yani kafanız karışır. Bakalım böyle açık renk bir şeyler falan bakıyoruz. Bulabilirsek eğer gerçekten bir an önce almamız lazım. Bakıyoruz şimdi bakalım. Bu renk çok hoşuma gitti. Ölçüleri de az çok bizimkine uyuyor. Ama e, bir tık boşluk kalabilecek gibi, hani devam için ne yapabiliriz ve kestirilemiyormuş ve gerçekten çok orijinal bir e, deseni var bence. Renklerine de çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ne yapacağız, bakalım şimdi. Bakmaya devam ediyoruz. Mağazadan çıktık şimdi, e, eve bakmaya gideceğiz. beş dakika sonra orada olmamız lazım. Yani genel olarak çok fazla çeşit yok. O rengi beğendim dediğim gibi ama ölçüleri tam istediğimiz gibi olmuyor. Ama her türlü galiba kestirmemiz gerekecek. Zaten daha yeni bakmaya başladık. Bakalım yani e, diğer yerlerde değil illa ki buluruz ya, bilmiyorum. Çok acele etmek istemiyorum. Olacaksa güzel olsun. Evet, geldik şimdi. Girişini bulmaya çalışıyoruz. Yol kenarındaymış hemen ya. Aynen. <laughs> Ama gün batımı efsane görünüyor şu an. Bu ev yüz on iki metrekare. üç artı bir görünüyor. Girişini bulmaya çalışıyoruz şu an. Emlakçı da gelmiş zaten, aradı bizi, ben geldim falan diye. Bakalım ya, umarım böyle çok dolaşmak zorunda kalmayız. Ya tabii acele etmemek lazım. Ev bu sonuçta bir, bir kere alacaksın yani baktığında. Ama tabii ki geniş olması da önemli. Sonunda çıkışını bulduk, girişini de bulduk. Bulduk yani. Ev çok güzeldi ama videosunu çekemedim çünkü emlakçı izin vermedi. O yüzden çekemedim yani. Ama genel olarak gerçekten çok güzeldi. Daha bu ilk baktığımız bir ev. Ee, o yüzden hani daha bakarız. Yani yolun başındayız. Bu arada şu an okuyamıyorum. Yısk işte ona geldik. Ee, ben şimdi kendim e, makyaj odası yapacağım. Düzenleme yapacağım. Ondan dolayı şimdi mobilya falan bakmamız lazım. Bir de komodin falan da düşünüyoruz. İşte onlara bakmaya geldik. Burada bayağı uygunaydı fiyatlar. Hem biraz da gezelim hani e, fikir olsun istedik yani. O yüzden bakalım neler varmış.
Biraz da kendim çekeyim. Bu arada istediğim dolap aslında online'da iki tane var görünüyordu mağazada. Şu an geldik, e, bakıyoruz yok. Şimdi gidip Talha soruyor. Umarım vardır yani. Boşuna gelmek istemiyorum gerçekten. Bu arada <laughs> e, bu yapacağım makyaj odasını Pinterest'ten e, esinlenerek yapacağım. Hatta onu sonradan zaten videoda çekeceğim ayrıyetten. Size de gösteririm. Ama genel olarak gerçekten burada çok fazla çeşit şey varmış. Bayağı beğendim yani. Evet, şimdi e, depolarında varmış, kargolayacaklar. Yani satın aldık. Şimdi Möbelix'e geldik. E, yatağın yanına komodin bakmaya. Evet, bir tanesi aklımdaydı böyle beyaz renkli. Şimdi ona bakmaya geldik. Kapanmadan yetiştik yani. Göstereceğim onu da. Evet, komodinleri alacağız. E, bu arada makyaj masam için bir tane sandalye beğenmiştim. Ve gerçekten tam istediğim gibi rengi falan efsaneydi. Fakat şimdi mağazada bakıyoruz yok. E, Talha sordurtuyor. Bakalım eğer varsa onu da almak istiyorum ama biraz umudum yok. Ay, bir şeyleri bulmak ne kadar zormuş <laughs> gerçekten. Ama genel olarak baktığımda çok da çeşit var. Kafan karışıyor. Bakıyorum şimdi, bakalım beni çağırdı. Evet, istediğim sandalye buydu. Sadece online'da varmış ve tam yirmi bir hafta sonra teslim oluyormuş. Yani on beş Nisan. Ben o zamana kadar kaç tane sandalye değiştiririm herhalde yani. İnanılmaz. Biz o zaman komodinleri alıp çıkıyoruz yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Araba bulamadık. Neyse, güçlü kollarıyla taşıyacak şimdi kocişim.
Haben Sie das da nur lagernd? Ein Stück, das kann man nicht mitnehmen.
Bu arada istediğimiz halıyı bulduk ama bir küçüğü daha vardı ama onun kapalısı yoktu. O yüzden şimdi onu sordurtuyor. Komodinlerle beraber eğer öyle olursa halı işini de halletmiş olacağız. Süper oldu ya valla. Ama sandalyem yok. Halının küçüğü varmış. Yani bu halı işini de halletmiş olduk gerçekten. Çok iyi oldu ama sandalyeyi bulamadım. Neyse artık. Şimdi buradan markete gideceğiz. İnanılmaz açım. Daha hiçbir şey yemedim. Kahvaltıyla duruyorum. O yüzden zaten market alışverişinde size göstermek istiyorum. O fiyatları falan bir görün yani. Ondan sonra zaten eve gideceğiz yemek falan derken yine akşam ettik. O zaman market alışverişinde görüşürüz.
Bu cranberries'lerden aldım. bir on dokuzmuş. Yani bir euro on dokuz sent. Çoğu şey indirime giriyor zaten burada genelde. Ee, bu arada Talhan canı şinitsel çekti. Onlara baktık falan ettik. Ee, şinitseller de bayağı indirimde. Şöyle göstereyim. Yani kilosuna göre değişiyor. Biz beş euro doksan üç sente aldık. Pizzadan aldık. üç tanesi üç euro. Yani tanesi bir euroya geliyor. Efsaneler bu arada. Evet, şimdi eve geldik. Aldıklarımı bir göstereceğim. Ondan sonra hemen yemeğe uçacağız. Evet, öncelikle pizza aldık. Bu pizzaya toplamda üç euro vermişiz. Bu şinitsel tavuklardan aldık. Buna beş euro doksan üç sent vermişiz. Kinderlerden <laughs> aldık. Bunlardan asla vazgeçemiyoruz. Buna iki euro vermişiz. Bunu zaten söylemiştim. bir euro on dokuz sentte. Cranberries. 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 Bu makarnalar yetmiş dört sent. yetmiş dört sent. Bu da yetmiş dört sent. Evet, tabii ki de patates aldık. iki kilo aldık. Bunun fiyatı üç euro otuz dokuz sentmiş. Ee, tabii ki de portakal suyu aldık. Ben buna gerçekten bayılıyorum. Ee, buna bir euro elli dokuz sent vermişiz. Bu sosu aldık. Bunu aşırı merak ettim. Bu iki euro kırk dokuz sentmiş. Soğan aldık. Genelde soğanlar bu şekilde üçlü oluyor. Ben bu üçüne toplam bir euro doksan dokuz sent, yani iki euro vermişim. Bir de olmazsa olmaz şarap. Şaraba ne kadar verdik? altı euro doksan dokuz sent, yani yedi euro. Yani toplamda bütün alışverişimiz kırk euro yirmi beş sent tutmuş. Evet. Artık ben videoyu bitireyim çünkü gerçekten açlıktan ölüyoruz ve benim artık bir şeyler yapmam lazım. <laughs> O yüzden devam ettiremeyeceğim. Zaten aldıklarımı falan her şeyimi göstermiş oldum videoda da. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.